İlk olarak Huawei'ye 2015 Ekim ayında başladım. Assistant Software Test Engineer olarak başladım. 2 yıllık deneyimim boyunca PRM projesinde görev aldım. Daha sonrasında 6 aylık yurt dışı dil eğitimi için şirketten ayrılmaya karar verdim. Ve takım liderim ve line manager'ım bu kararımı olumlu buldular ve şirketten istifa ederek 6 aylık bir ara verdim. Daha sonrasında benimle tekrar iletişime geçerek Huawei'ye tekrar başlayabileceğimi söylediler. 2018 Haziran ayında tekrar Huawei'ye başladım. Bu kez de Software Test Engineer olarak başladım. Burada ilk olarak tekrar PRM projesine devam ettim. Ardından Online Data Management projesinde görev aldım. Sonra bu projelerin bitimine yakın ISP projesine geçtim. ISTP projesinde öncelikli olarak Test Engineer olarak başladım ve daha sonra test koordinatörü olarak devam ettim. 3 hafta öncesinde de hali hazırda devam etmekte olan Roma projesine başladım ve Software Test Engineer olarak Huawei'de devam ediyorum.